Short 20 canı var. Güzel.
Mide hangi salak düşürdü bombayı?
Bir de kim açtı lan? Mehmet sen mi gittin?
Mehmet gitti. Oha.
Eyvallah. Upper mid var, upper mid. Eyvallah güzel.
Ama upper mid Mehmet Ali. Neyse.
Hayır hayır, öleceğim. Short.
Short dikkat.
Ben ana.
Anayın amın dur bir dakika ya.
Oo.
Videoya başlıyorum.
Evet, bilmiyordum böyle şey. Oğlum benim bas konuşta aldım ya, konuşuyorum konuşuyorum <laughs> sesim gitmiyormuş, Allah kahretsin.
Arkadaşlar. <laughs>
Salak.
Kit aldım yanlışlıkla da ya.
cs go rekabetçi videomuzun yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar.
Bana saniye.
Ben İbrahim, bugün yanımda ekip var.
Ben Mehmet Ali.
Diğeri de Textvision Mehmet ve Soçket var, Yunus. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Diğeri de Mehmet.
Hoş bulduk.
Long var. Long yok.
Diğeri. <laughs>
Hoş bulduk kuzen.
Long hızlı geliyor. Geldi.
Dayı long geliyor.
Daha iyi girdiler ha.
Geçti iki tane rampa.
Evet, smoke'lu.
Arkadaşlar Creative Gaming kanalına abone olun lütfen.
Help me, help me, help me, help me lan. Lan oğlum yanımdaki Kürt.
Oh.
Beni kurtarmayanın ellerini sıç.
Oğlum videoyu batırdın, kapat ya İbo.
Ya öf abi, kapat ya.
Yo. Küfür yok mu oğlum?
<laughs>
AdSense'ler dolmaz o zaman.
Sikerim ha.
Olmaz be. Lan üçlü çıkmış.
Üçlüyü almış. <laughs>
<laughs>
Kuzen bugün CS videonu izledim de oyun oynarken de mi öyle yoksa render'dan dolayı mı öyle görünüyor? Az kasıyor gibi göründü gözüme.
Onda şey olmuş galiba kanka. Ne diyeyim, render'ın FPS'i.
Render sorunu. Ha. Az izledim bugün, beğendim de ama benim vurduğum yer yok, göremedim onu.
Yani.
Tamamını izlemedim.
O bir sonraki videoda. Bu bir önceki.
Oo.
<laughs> B tünel var.
Dikkat edin ya.
Bir tane mi lan?
Bir taneymiş.
Vay anasını. Neyi vardı adamda, Deagle mı?
Tekli vardı ama nesi vardı bilmiyorum. İki tane upper mid. Aman yarabbi. Ama söv kanka, söv çaldım hani azıcık.
Önemli değil kanka ya.
<laughs>
Yo yo. Şey. Önüne atladım ölme diye de işte. Ya, olur öyle şeyler ya.
Gel az mı?
Bak bak flash'a bak.
Oğlum o flash kim attı ya?
Onu hangi malın attığını tahmin etmesi zor değil.
<laughs> Ben de.
<laughs>
<laughs>
Bence de. Taxation.
Kaç tane mal var amına koyayım?
Şunu aptal.
<laughs> Kime flash atalım?
<laughs>
Eşek ya. Eşek.
Ha, 4 harfli söylemeyin abi, montajda uğraşmayayım ya.
Şurada.
Aha.
Oğlum zaten yaptığım bir şey yok. Videoyu editleyemiyorum ki zaten.
<laughs> Oh. 3 kişi de var burada.
İnsan bir böyle yanları şey yaptırtır.
Yanları kesip üstü kalsın mı?
He.
He.
Oğlum
Azat tıraş.
Max 7'ı orada vurdun. Benim kafama hissettim Max 7.
Dust tıraş arkadaşlar. Canaz vurun.
Bir tane daha var tünel.
Bomba düştü. Mehmet Ali solunda. Helal kuzen.
Tünel gitti long'da. Beni niye rapor etti lan bu?
Hilesin. Videoda da çaktırmıyor pezevenge bak.
İnandım.
Mid.
Yakın yakın kanka.
İbo aman Yunus geldi lan. Helal. Ha, Long'dan kaçarken attı bence sizce?
Aynen.
Aç scope'u. Çık smoke'un üstünden vur. Geri zekalı.
Kaç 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 kaç.
Bak bak bak.
Adam mal. Mehmet Ali.
Adam bundan da mal.
Kaç lan.
Evet.
<laughs> Lan gidiyor.
Oğlum video konusu çıkarmak için yaptım lan
Bizimki de ayrılmıyor.
Aynen ya.
bu.
<laughs>
Kolsuzların savaşı diye atacağım başlık işte bu.
<laughs>
Çok easy ya bro.
Biz de düştük ya ondan.
Aynen. Önce biraz daha zordu.
Termit.
Yani o zamanlar.
Buram sadece salak oluyormuş.
Mehmet Ali götünü sik. Helal lan İboli.
Ya saklandım abi, nasıl vuruyor bu beni?
Helal dediğim bir saniye yaşamıyor.
Mid var.
Kanka arabada bekle.
Help me, help me, help me, help me. Lan oğlum gelsene ya.
Bir bok yardımım topma kafa attım. Lan oğlum niye ölmüyor? <laughs> Ya Allah kahretsin.
Çocuk konuştuğumuz için öldü, ben size diyeyim.
Oğlum nasıl gitti böyle ya? Oğlum ben
Son el.
hemen bomba alınca adam çıkıyor.
Aynen ben de öyle öldüm. Short'ta bombayla geliyordum.
Kuzen beni bir short boostlayın ya. Alayım eli.
Turuncu short'a buslar mısın?
Neydim B'yi vurun. Oğlum git ya.
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet.
Tamam bu ne ara geldi?
Kuzen bak seni korudum ha gene. YouTuber şeyi kullanıyorsun.
Allah razı olsun.
Premium'u kullanıyorsun şu an.
<laughs>
Solda. Upper sol.
Al oğlum. Helal.
Vurdum.
Lower.
İyi oynuyorum ya. Rankım düşük olmasına rağmen şu ezikleri geçtim be.
<laughs> Hangi zik?
Aynı kildeyiz. Aynı kildeyiz.
<laughs>
Bir gizli bir çift gerek. Buslanmışlar.
Smoke vuruyor adam beni.
Köpekler.
Mid sol, mid sol.
Bak geri zekalı. Mide girdim, niye flash atıyorsun?
<laughs> Eşek çünkü.
Kanka çünkü öyle o.
Atmaz ya.
Kart.
Götüne götüne vuruyorlar birisini.
Ananı nereden kafayı lan?
Long, biri long.
Yunus gir gir öleceksin.
8 canım bıraktı şerefsiz.
Short var.
Short geldi.
Biri short, biri city.
Boku yedi o zaman.
Ah gördü.
Mehmet Ali hepsini arkala hadi kanka. Mid'de Mehmet Ali mid'de. P90 al kanka.
Üh.
B yakınız. B'ye gir. Kuşlar durma.
Girelim.
Durma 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 durma. Tam durma durma.
Allah'ım flash'a bak.
O vardı öldü. Windows var yakın.
Kapıda AP gördüm sanki.
Windows.
Lan drop giriyor. Nasıl vurdum ben de bilmiyorum.
Vermeyin o kadar. Tünel geldi. Tünel. Lan.
Helal, kurtardı lan beni.
Hepsine vurmuşsun lan.
Sarı onu bana ver, AWP al.
Lan AP.
AWP var diye.
Lan.
Tamam.
Oo bana vuruyordu.
La. O diğeri de middedir. Bot. Bir B giriyor. Ha?
Nasıl kalıyor? Amına koyduklarım.
Türkmüş lan.
1, 2, 3.
Ya buna da vurursun be abi. 2B geçti. Parası varsa midden bakıyordur o.
Bakıyor ya. Buraya at sürekli rushlayalım.
Oğlum short 20 canı var.
Short yakın.
Güzel.
Mide hangi salak düşürdü bombayı?
Bir de kim rushladı lan? Mehmet sen mi gittin?
Mehmet gitti. Oha.
Ey anın. Upper mid ver, upper mid. Eyvallah güzel.
Ama permit Mehmet Ali. Neyse.
Hayır hayır öleceğim. Short.
Short dikkat.
Hay anana. Öldüm.
Anayın amın dur bir dakika ya.
Oğlum.
<laughs>
Amına koyayım durmuyor 2 dakika 2 saniye dursun.
Adam nefes aldırmadı.
Aynen abi geri çıksam bir şey yapsam.
Hadi şöyle dalalım da. Bak lan.
Gitti bu da. Lan.
Bal aldı lan. Yemin ederim.
Helal güzel.
Kör oldum kanka.
<laughs>
Bana drop atsana. İbo.
Attım.
Param var mı?
Var var.
Attı biri. Biri sattı. Kim attı?
Longa giriyorum.
Ha. Git kan ben flashlarım seni.
Hayır.
Ben de vurdum ona.
Mermilerim abi. Adam hariç her yere gitti. Şu resme bak.
Allah kahretsin atacağım.
Short var burada.
Hii, arkada iki kişi var. Bomba sende Mehmet Ali, bomba sende.
Memo gel Mehmet Ali gel.
Dur.
Gel sen ben koruyayım seni gel.
Ne yaparsınız lan?
City de çıkacak.
Nasıl vurdum ama adam az önce Deagle'la. Şlaps diye. Yapıyoruz bu işi ya.
Right box var mı?
İyiydin be güzel.
İbo Dengi.
Hı?
Kanka ne yap biliyor musun? Videonun başına şey yap. Mehmet Ali'nin benden asist aldı ya kaç tane hani beni kör ederek. Onları koyar mısın? Senden rica ediyorum kanka.
Bunu nasıl koyabilirim abi?
Nasıl koyabilirim oğlum?
Bir geldi.
Çok basit lan.
Short. Short short.
Bunu
Aralardan bir iki kesit alıp
Helal.
helal.
koyacaksın ya.
Ağlama ya.
Bir bakayım güzel.
Rage koy bir de kanka, Rage.
<laughs> Bir şansımı deneyeyim.
Ne? Ne ne?
Telif atarım İbo.
<laughs> Ağla.
<laughs>
<laughs>
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
İzinsiz videoda kullanılıyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, ikisi aynı şey zaten. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
İsmim geçiyor videoda.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın.